Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir arkadaşlar e, video ile oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Roblox arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alışveriş merkezindeyiz ve arkadaşlar alışveriş merkezinde böyle engelli bazı arkadaşlar zorluklar var. Biz de bunları geçip arkadaşlar alışveriş merkezini bitirmeye çalışıyoruz ve burası nasıl V I P'li, beni de alın. Beni de V I P asansör gelsin. <laughs> elli Robux diyorum. elli Robux vermeyiz abi. Biz e, Robux fakiriyiz arkadaşlar. O yüzden dolayı yetmiş Robux'umuzdan e, alışveriş merkezine harcamıyoruz. Bakalım ne diyor bu? E, Supreme e, özel e, elbiseler, aksesuarlar falan filan diyor. Gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle Roblox arkadaşlar kaçış oyunlarım. Ondan sonra böyle arkadaşlar alışveriş merkezi tarzı videolar istiyorsanız arkadaşlar lütfen bu videoyu şöyle bir e, bir on bin like gelirse arkadaşlar gerçekten arkadaşlar sevinirim. Şu video hani ben şu arkadaşlar şu anda buradan böyle elbiselerin üzerine basa basa atlarken şu anda hepinizin arkadaşlar hani videoyu beğendiğinizi hissediyorum abi. Hani like butonunu mavi yapın abi. Like butonunu maviye boyayalım ve bakalım nasıl olacak. Bir dakika şöyle gidiyorum bakalım abi, bir dakika. Hala beğenmediniz, beğenin. <laughs> Şaka bir yana, bir dakika böyle topların yanından gidiyoruz abi. Sıkıntı yok. Bunlar e, iyiyiz abi. Bir dakika şöyle hop tamam. E, ne olur ne olmaz diye arkadaşlar e, beyaz yerlere de değmiyorum. Evet e, çünkü e, fark ettim ki beyaz yerler kabarık. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar buradan. E, bunları şimdi ben değersem ölürüm ölürüm. Vallahi hiç riske gerek yok. Bir dakika bu da burada hop tamam çok güzel abi. Hiç riske gerek yok. Ölmek istemiyorum abi. Ölmek istemiyorum şimdi. Ee, bu kapı açılmıyor. Ha, buradan gireceğiz abi, tamam. O abi gözünüzü seveyim. Bu nasıl bir şeydir abi? Tuvaleti ne yapmışsınız siz böyle ya? Abi bu tuvalet ne abi? Tu- tuvalete yazı bile yazmışlar. Ne yazıyor burada? Ee, dans yazıyor. Brooklyn yazıyor. A Abi. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Gerçekten e, diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü abi hani e, sırf hani bu yazıları abi böyle incelerken şuraya basayım diye mi yaptınız abi? Gözünüzü seveyim ya. Vallahi billahi ya böyle bir şey olamaz ya. Kahve alabilir miyim? Bir bardak kahve istiyorum. Bir fincan kahve istiyorum. Neyse şöyle gidelim bakalım. E, burası değil, burası değil abi. Aa, tamam bir dakika buradan. E, bir dakika bu ne? Aha. Burada aa, bu kutu galiba. Bir dakika şuradan gidelim. O değil abi, labirentleri sevmiyorum. Gözünü seveyim abi. Labirent. Aha. Diyor ki e, sakin ol diyor ve e, labirentten kaç diyor. Şu anda sakinim. Şu anda tek iste... Aa buldu. Aa değil. Aa. Aa kapı açılma sesi. Abi çok güzel yapmışlar. Vallahi çok güzel yapmışlar abi. Bakalım. Abi vallahi arkadaşlar şu anda tek istediğim şu e, labirentten kaçmak abi. Labirent istemiyorum. Bu ne? Basmayın diyor. Bastım. Abi. Abi sen ciddi misin ya? Abi yapma gözünü seveyim ya. Abi. Arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten şu anda diyecek bir şey bulamıyorum abi. Orada butona basma diyordu. Ben neden basarım ki abi? Şimdi merak abi, gözünü seveyim. Merak olduktan sonra e, her şey oluyor abi. Bak şimdi ben o butona basmasaydım kafama kutu düşmeyecekti. Bakın şimdi. Şimdi basacağım, kaçacağım. Bakın şimdi bir dakika.
Burası değildi. Burası değil herhalde. Ba- bir dakika, burada mıydı? Bak bir dakika. Be. Bastım, kaç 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 kaç. Abi gözünü seveyim, nasıl kutu düşüyor ya. Vallahi çok cani yapmışlar. <laughs> Vallahi çok cani yapmışlar abim. Direkt kafanın üstüne e, kutu düşüyor abim. Ee, şimdi buradan sanırsam aynen böyle son abi de burası, ha, burası tamam. Bu kapı açılmıyor zaten. Buradan abim. Sonunda geçtik. Vallahi billahi sonunda geçtik. Kafamızda bir tane kutu abi. Abi bıçağa değdik diye ölüyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? O agalar falan filan da gelmiş. Adamsınız agalar. Vallahi billahi adamsınız abim. O değil de e, bıçağa değdim diye neden beni öldürüyorsun ki abi? Oraya normal koymuşsun yani. Gözünü seveyim, böyle bir şey olamaz ya. Bak, aha pizza. Aa, pizza yedik daha demin. Bir dilim daha istiyorum. Bir dilim daha istiyorum. Ye aha, bir, bir dilim daha. Bir dilim tamam yeter. Üç dilim yeter abi. Beleş pizza nasıl olsa abi. Beleş üç bir dilim pizza. Benden iyisi <laughs> benden iyisi yok şu anda. Tamam, şuradan şöyle geçtik tamam. Şimdi e, altıncı stage'deyiz. Bakalım e, burada abi kola dökmüşler. Gözünüzü seveyim abi. Çikolata falan filan var abi buralarda. Ne yaptınız buralara böyle ya? Vallahi çok canice abi. Hop buralara da geçtik tamam. Sanırsam bunları değmeyeceğiz. Bayağı bir kötü. İnanılmaz zor ve geçtik işte bu, tamam. Tamam, sakin abim. Ee, burada da... Abi ciddi misin abi? Şimdi ben hafiften şuna değdim diye, Lego'ya değdim diye bir hani alışveriş merkezinde bir Lego'ya değince ya da bir oyuncağa değince ben neden ölürsün ki abi? Böyle böyle bir şey olamaz abi. Baksanıza abi, oyuncaklar kendi kendine oynuyor sadece, psikolojim bozuldu ya. Sinir abi, gözünü seveyim, değmedim ki. Abi oyuncaklar cani midir nedir? Oyuncak bana tekme attı ya, bir dakika. Yap geçeceğiz abi, sıkıntı yok abi. Bunlar bizim için çocuk oyuncağı arkadaşlar, sıkıntı yok. Bak şimdi böyle. Tamam tamam. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi abi, sakın. Arkadaşlar şuradan geçeceğim. Ee, oyunları tamamen sakın değme, sakın değil, lütfen değme. Tamam. Aa, vallahi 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 gerildim. Tamam. Abi Lego. Sıkıntı. Tamam, çok güzel geçtik tamam. Abi vallahi gerildim arkadaşlar. Yemin, <laughs> yemin ediyorum gerildim şu anda. Tamam, buraya da geçtik. Sonunda sekizinci stage'deyiz sanırsam. E, on üçüncü stage'de bitiyor ve e, herhalde üst kata çıkacağız abi. Çıkalım bakalım. Çık abi, çık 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 çık. Abi hani buradaki şu anda cool'luğu gördünüz mü? Normalde merdiven buradan çıkılıyor. Ama ben cool'luk yapıyorum, buradan çıkıyorum. İşte bizdeki hava bu şekilde abim. Bana getirin bir Starbucks istiyorum. Bir e, ka-, iki şekerli kahve istiyorum. İki şekerli. İki, şe- <laughs> iki şekerli kahve istiyorum. Sanırsam buradan gideceğiz. Aynı diğerleri çitlerle kapalı. Şöyle gidelim bakalım. O değildi abi. Vallahi aman abi. Vallahi arkadaşlar çok beğendim. Harbiden hani e, oyun süpermiş arkadaşlar. Harbiden çok beğendim yani. Şöyle o Bellona'ya geldik ha. Bellona bir dakika, en sevdiğim. En sev <laughs> en sevdiğim Bellona. Şöyle gidiyorum. Tamam.
Hadi tamam, çok iyi, tamam, yatakların üstünden atlıyoruz abi, tamam. En Aha oha o silahlı birisi gelmiş, gözünü sakın ateş etme. Sakın ateş etme abi, silah nereden almış bu? Hırsız var al- alışveriş merkezindeyim. Abi gözünüzü seveyim, hırsız var alışveriş merkezinde. Nasıl geçti oralar öyle? Abi yardım edin. Gözünüzü seveyim, bir el atış hırsıza. Vallahi arkadaşlar alışveriş merkezine hırsız bile bastı. Böyle bir şey olamaz. O değil de bu nedir abi? Hani dedim hani e, belki bir iki bir şey dökmüşlerdi de bildim buraya slime canavarı oluşmuş abi. Buraya hani slime dünyası mı yaptınız? Ne yaptınız abi hani? Hadi geçelim, tamam. Vallahi arkadaşlar her yer slime olmuş. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir rezillik görmedim ya. İnsan iki kilo slime yapar bırakır, bunlar bir ton slime yapmış ya. Neyse oha geldik ha vallahi. Oha. Ne vardı onda öyle? Değişik şeyler alıyor bunlar ha. Şu Magical'de bir şeyler var, ben size söyleyeyim. Özel bir şeyler alıyor, bir dakika ağız bu, bu ne? Ay, <laughs> abi bu olsun. Aha ateş ediyor. Bana etmiyordur inşallah. Bir dakika bunlar ne? Aa. Aa değişik değişik elbiseler. Peki hepsi farklı mı? Yok. Her girişimiz, aa, her sef her girişimizde değişiyor. Oha. Eski elbisemiz. Aa böyle trafikçi olduk. Abi çok güzel. Abi çok iyi. Oha Superman olduk. Bu ne? O Joker galiba. Sürpriz Lucky Block olduk abi yan. Dolaşıyoruz abi. Ben e, Cool Mario'yum abi. Bana şuradan bir iki fincan kahve verir misiniz abi ya? Vallahi arkadaşlar buranın tek beğenmediğim. Aha. Aha. Kahve doldurabiliyoruz. Doldu. Abi çok iyi. Doldurdum. Aldım. Abi kendimize kahve doldurabiliyoruz. Abi çok iyi. İç bakalım abi. <laughs> Abi çok iyi. Bir tane daha kahve istiyorum. Abi çok güzel. Kendimize kahve doldurabiliyoruz. Mario olduğumuzdan dolayı bile. Abi şu gözlüklere baksanıza. Ray-Ban ya. Gözlüklerim Ray-Ban. Ee, çok şekilim. Ee, Ray-Ban. <laughs> Abi böyle bir söz vardı. Aklıma gelmedi. Vallahi aklıma gelmedi. Bir dakika. Bakayım. Bir tane daha kahve istiyorum ben. Aldım. Va İki tane kahvemiz var abi. Adam olacaksınız. Bak bir tane de kahveyi sana vereyim istersen. Al atıyorum. Attım. Kahve attım. Aha vallahi uçtu gitti. Ben yapmadım. Ben atmadım onu. <laughs> Ben dökmedim. Ben dökmedim. Sakin olun. Ben dökmedim. Benim kahvem burada. Bakın görüyor musunuz? Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Ee, şuradan arkadaşlar biraz daha böyle bir e, elbise melbise şey yapmak istiyorum. Bir de bunlar ne abi? V I P bu adamlar nasıl alıyor abi bu oyuncakları ves- vesaire? Ben de almak istiyorum abi. Ben de oyuncak almak istiyorum. Ben ben de oyuncak almak istiyorum. Bana da verin. Bakalım bakalım abi acaba. Ee, burada. Aa. Oo Spider-Man. Superman. Abi çok iyi. Bence Superman olacağız şimdi. Bakayım. Aa Batman olacağız. Superman. Hulk. Batman. Bir tane daha. Abi Superman çok şekil ya. Baksana abi çok iyi. Bir dakika. Oo. Abi oha çok fena şekil olduk yalnız ha. Bir dakika. O oha. <laughs> Abi çok şekil olduk. Baksanıza.
Abi çok fena Süpermen olduk yalnız ha. K- kahve içen Süpermen olduk şu anda. Adam olacaksınız oğlum, ben Süpermen değil de silah nasıl alıyorlar ya? Silah nasıl alıyorlar abi? Drop gun. Adamsınız agalar. Drop gun, bana silah at. Yoksa kahveyi vururum. Silah at bana. Silah at bana. Abi nasıl almışlar bu oyuncakları böyle silahları falan filan ya? Ben de silah istiyorum. Bana da verin. Aa, aşağıda bir yol var. Bakayım burası neresi abi? Bakayım buradan mı? Yok burası değil, Allah Allah. Bana da silah verseler iyi olur. Bir dakika buraya. Oha bu nasıl gidiyor abi? Admin falan galiba. Ben size söyleyeyim abi. Bence o admin abi. Bence o değişik bir şey abi. Oyun adamı da olabilir. Çünkü sağ üstte Magical diye bir adam görmüyorum. Neyse vallahi garip abi, bir dakika. Şöyle bakalım bakalım abi. Tekrardan bir kahve, son, son kez daha bir kahve almak istiyorum arkadaşlar. Vallahi aa bak şunun doluşuna bakar mısın? Vallahi çok hoşuma gitti ha. Hadi abi. Şunu da atalım. Attım abi, gitti. Aldım gitti o bak. Otururum keyfime bakarım. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle Roblox kaşı oyunları istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle e, Roblox'ta arkadaşlar böyle alışveriş merkezinde bir gün geçirmek tarzı videolar istiyorsanız aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi, bu videoyu sizlerden şöyle bir on bin like bekliyorum abi. on bin like geldiği anda tekrardan bu tarz böyle video gelecek yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Kahvemi içiyorum ve abi şu tişörtün güzelliğine bakar mısınız ya? Vallahi adamsın agam. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.